Ya dede futbolla ilgileniyor değil mi bu arada?
Çok ilgileniyor. Çok büyük bir Fenerbahçe taraftarı.
Hı hı.
Aynı zamanda da şu an Karagümrük taraftarı. Hatta ilk Karagümrük e, teknik direktörü oldu, olacağımı duyduğunda bir iki gün böyle bir onu motive etmek için bayağı uğraştım.
E çünkü arada kaldı değil mi?
Aynen. Hatta bana bir sorusu oldu. Dedi ki baba dedi, Fenerbahçe'de Karagümrük oynarsa ne yapacağım dedi. Ben dedim ne yapmak istiyorsun onu yap dedim. Çocuğun da içine doğmuş. Bir hafta sonra Fenerbahçe Karagümrük, Karagümrük Fenerbahçe maçı vardı.
Tam da denk gelmiş.
Neticesinde e, o maça getirmek istemedim. Her maça geliyor aşağı yukarı.
Hı hı.
O maça getirmek istemedim. Maç bittikten sonra eve geldiğimde e, üzerinde Karagümrük forması, altında Fenerbahçe şortuyla oynamaya başladı. Ne oldu dedim.
Hı hı.
Ne siz kazandınız dedi, ne Fenerbahçe kazandı, ben kazandım diyor. Yani böyle bir dünyası var. Futbola böyle bakıyor.
Hı hı.
İnşallah da e, böyle bakmaya devam eder.
Çok da güzel bir şey. Yani bu kadar yakından ilgilenmesi, tabii ki bu kadar futbolun içinde olup ilgilenmeyi de bilirdi.
Evet, çok çok çok. Tabii ki ama e, bizden gördüğü de artık nasıl gördüyse bizden e, küçüklükten bu yana <laughs> o şekilde büyüdüğü için futbola aşırı bir hevesi ve e, isteği var yani.